Üreten Türkiye. Radyo 1 İstanbul'dan Üreten Türkiye programından herkese merhabalar değerli dinleyenler. Program yapımcımız Harun Sarı ve Didem Karaker'de, teknik yapımda Seher Topçu ve ben Elif Karahan Toker. Her hafta birbirinden farklı sektörleri, ekonomiyle üretimdeki önemli gelişmeleri, ülke ekonomisine değer katan ihracat rakamlarını ve fuarları değerlendirdiğimiz Üreten Türkiye programına tekrar hoş geldiniz. Programımızda bu hafta kaynak makineleri ve sarf malzemeleri sektörü hakkında konuşacağız. Sektörün uluslararası rekabetteki konumunu, iç piyasayı, ihracat, teknoloji yatırımları ve yapay zeka, rakamsal veriler ve 2025 yılı hedeflerini değerlendirmeye çalışacağımız alt başlıklar arasında yer alıyor sohbetimizde bugün. Konuğumuz Vega Makine Genel Müdürü Sayın Serdar Selim Zengin. Hoş geldiniz programımıza.
Çok teşekkür ederim davet için.
Önemli başlıklar söyledik. Hepsini bu kısa zamanda konuşabileceğimizi umut ediyoruz. Sektörün içinde olanlar da, sektörü hiç bilmeyenler de, sadece kaynak deyince hani böyle cızır cızır eden, böyle kocaman bir şey takılmış, kaçmaya çalıştığımız, böyle aman gelirse bir yerimizi yakar mı falan.
Evet. <laughs> Yanan bir şey görürsünüz.
Ya bu adam bana saatlerce nasıl bakıyor, gözü kör olmuyor mu gibi düşüncelerimiz <laughs> vardır ya böyle.
Evet. Bu altında nasıl kalır gibi.
Böyle herkesin anlayacağı, o kadar sokaktan geçen insanın da sektörün uzmanları, profesyonellerin de bileceği, ilgi duyacağı bir sohbet olacağını düşünüyorum.
Evet.
O yüzden önce sektörü sizden dinlemek isteriz. Kaynak hangi alanlarda kullanılır?
Hı hı.
O kadar hani bizim o gördüklerimizle sınırlı mıdır yoksa hiç görmediğimiz bambaşka alanlarda mıdır asıl işin büyük kısmı?
Evet. Şimdi tabii anlatırken siz de şaşıracaksınız. Çünkü hakikaten kaynak imalat sanayinin inanılmaz her tarafında kullanılan bir birleştirme yöntemi aslında. Dilerseniz kaynağı bir tanımını yaparak çok basit bir şekilde ki benim hayatımın en zor sorularından biri, çünkü 30 senesini bu sektöre vermiş, teknolojiyi sonuna kadar hakim olan birinin sokakta anlayacağı gibi kaynağı anlatmak çok kolay değil. Ama şöyle söyleyelim. Metalik malzemeleri şekil vermek amacıyla yapılan birleştirme işlemine biz basit anlamda kaynak işlemi diyoruz. Yani kaynak amacı malzemeleri birleştirerek onlara şekil vermek. İki tane elementten oluşuyor bu işlemi yapmak için. Bir tanesi kaynak makinesi, bir tanesi de sarf malzemesi diye tabir ettiğimiz kaynak telleri ya da çubuk halindeki elektrotlar. O sizin sokakta gördüğünüz işlemler genellikle çubuk halinde elektrotlar yapılarak kullanılan en basit yöntem.
Hı hı.
Şimdi imalat sanayinin her alanında biz tedarikçi konumundayız. Sektörleri şöyle sayabiliriz. Otomotiv, otomotiv yan sanayi, havacılık, savunma sanayi, inşaat, tersaneler, demir çelik sektörü, ısıtma, soğutma ve İnşaat derken tabii beton inşaatlarından bahsetmiyorum. Çeliklerin inşaatı, köprüler, santraller, tüneller gibi, evet, büyük projeler.
Hı hı. Oo, çok büyük, büyük projeler bunlar.
Mesela şu anda biliyorsunuz Mersin'de yapımı devam eden bir nükleer santral var.
Hı hı.
Onda çok ciddi oranda kaynak kullanıyor. Çünkü o birleştirme işlemi orada kaynak haricinde başka bir teknoloji kullanarak yapmamız mümkün değil. Kaynak teknolojisi zaten alternatifi olmayan bir birleştirme yöntemi.
Hı hı.
Dolayısıyla imalat sanayinin her alanında kullanılması zorunlu bir uygulama.
Peki şimdi hemen benim aklıma bu kadar alanda kullanılıyorken iş gücü nasıl? Yani yeterli eleman, donanımlı eleman, tecrübeli eleman bulunabiliyor mu?
Aslında
Bunun ardından da şeye geçeceğiz tabii, hani kaynak ustasıyım ben var ya, hani şu an işte inşaatta işte sıva ustasına şu kadar yevmiye veriliyormuş ama adam bulamıyoruz gibi sohbetler geçiyordur.
evet.
Hani günlük hayatta bunları siz de duyuyorsunuz.
Evet.
Kaynak sektöründe hem uzman eleman, usta eleman da hem de yeni başlayacak, hani bir meslek lisesi çıkışlı gençler, o noktada durumunuz nedir?
Şimdi aslında yetişmiş eleman problemi sadece kaynak sektöründe değil, bütün sektörlerin problemi ve bunun en toplumsal kökleri olduğunu ben düşünüyorum.
Nerede var maalesef? Hı hı.
Yani her sektörde, şimdi tabii sektör temsilcileri ara eleman konusunda sıkıntı yaşadıklarını söylüyorlar.
Hı hı.
Hakikaten yani meslek okullarından mesela kaynakçı olarak yetişen elemanlar olmuyor. Onlar da genelde teknisyen seviyesinde motor mezunu, elektrik mezunu insanlar yetişiyor.
Hı. Böyle bir bölüm yok mu meslek lisesinde kaynak?
Kaynakçılık bölümü yok. Yani kaynakçı yetişen bir bölüm yok ama genelde meslek yüksekokulu mezunu veya meslek yüksekokulları değil, aslında hiçbir iş bulamayan insanlar kaynakçılık yapıyor.
Hı, yakın bir şey de yok hani yok. Hı hı.
Kaynak o kadar kritik bir birleştirme yöntemi olmasına rağmen maalesef bunu okullarda öğretmiyorlar.
Öğretmiyorlar.
Evet.
Ya bu kadar her sanayinin her dalında da ihtiyaç olmasına rağmen.
Çok ihtiyaç var. Şöyle söyleyeyim ben size.
İlginç.
Mesela yeni havalimanı yapımında Pakistan'dan kaynakçı getirdik biz.
Allah Allah.
Yine şu anda nükleer santral yapımında Rusya'dan kaynakçılar çalışıyor.
Kaynakçı getir.
Çok büyük problem. Yani sektörün çok büyük problemi.
O zaman şöyle oluyor. Usta çırak gibi birinin yanına giriyorsunuz ve ondan işi öğreniyorsunuz, değil mi?
Evet. Evet.
O zaman sistem böyle ilerliyor.
Evet. Onun gibi gelişiyor işler. <clears throat> Ama şöyle ki bunun kök sebeplerinden bir tanesi de şöyle tarif edebilirim ben size. Türkiye'de nedense insanlar hep doktor, mühendis ve avukat olmak istiyor.
Hı hı.
Hiç ben kaynakçı olacağım veya teknisyen olacağım, motor ustası olacağım diye bir çocuk yola çıkmıyor. Aileler de öyle yönlendirmiyor.
Hı hı.
Çünkü bu mesleklerin şu anda toplumda bir itibarı yok manevi anlamda, artı maddi anlamda da çok getirisi olan işler değil.
Hı hı. Aslında öyle, hayır. Biraz önce benim bahsettiğim konu mesela şey konusuydu işte sıvı ustasının yevmiyesiyle işte bir mühendisinkini kıyaslıyorlar ya da işte öğretmeni kıyaslıyor. Onunki daha yüksek ya.
Evet. Evet.
Hani böyle sohbetler geçiyor son zamanlarda. Aslında bence gayet güzel ücretler de alınıyor. Biraz herhalde şu an eleman kıtlığından da kaynaklı bulunamıyor olmasından da ama ihtiyacın olduğu yerde artık ücretini sen belirliyor olabilirsin bir yerden sonra. Bu açığı görmeleri lazım aslında.
Ama şimdi tabii kaynakçının ne kaynattığı çok önemli.
Önemli.
Tamam. Yani siz bir demir doğramacıda kaynakçılık yapıyorsanız ona vereceğiniz ücret çok sınırlı ama bir uçak imal eden bir şirkette çalışıyorsunuz veya bir santralde kaynakçılık veya boru hatları mesela.
Deniz altına inip kaynak yapıyorsanız, değil mi?
Oralarda çünkü ve özellikle boru hatlarındaki kaynakçılar gerçekten çok yüksek maaş alıyorlar.
Hı hı.
Onların sertifikalandırmaları, uluslararası sertifikaları vesaire oluyor. Yani kaynakçılık aslında çok yüksek derecede uzmanlık gereken bir sektör.
Hı hı.
Dolayısıyla buralarda üniversitelerde daha yeni yeni kaynak mühendisleri yetiştirilmeye başlandı. 4 tane, 5 tane üniversitemizde. Mesela ben <clears throat> 80 yılların sonu 90'ların başında mezun oldum üniversitenin İstanbul Teknik Üniversitesi'nde.
Hı hı.
O dönemde kaynak teknolojileri dersi 3. sınıfın 2. döneminde 6 ay gördük biz.
Hı.
Yani o dönemde de kaynağa çok fazla önem atfedilmiyordu. Fakat işte teknolojinin gelişmesi, binaların yapılması.
Bölümünüz makine mühendisi.
Ben metalurji malzeme mühendisiyim.
Metalürji, metalürji malzeme.
Makine bölümünde ve metalurji malzeme bölümünde bir dönem görülüyordu kaynak dersi ama şu anda kaynak mühendisleri yetiştirilen üniversitelerimiz var.
Onlar görüyordur herhalde, değil mi?
Yani bu artık ilim haline geldi.
Çok güzel.
Evet.
O zaman biraz önce konuştuğumuz her şey zaman içerisinde çözülebilecek.
Değişiyor.
Ve bu da ancak işte sizin gibi sektördeki insanlarla akademideki insanların, işte kamudaki insanların bir araya gelip bizim şuna şuna ihtiyacımız var, şu eğitimleri gören elemanlara ihtiyacımız var deyip işte bir araya gelmesiyle olabilecek gibi görünüyor.
Çözebilecek. Yani sektörün dışında birinden bu çok yerinde tespitleri duymak hakikaten çok sevindirici <laughs> açıkçası.
Ya aklın yolu bir.
Çünkü
<laughs> Bütün sektörlerde bu olması gerekiyor kaynak sektörü için.
bu saydığınız problem aslında hani birazdan belki konuşuruz. Sektörün en önemli problemlerinden bir tanesi bu zaten. Yani insan kaynağı problemi aslında Ar-Ge'den başlayan zincirleme problemlerin neticesinde oluşan bir şey. Çünkü bizim ülkemizde özellikle makine tarafında hiçbir şekilde Ar-Ge yapılmıyor.
Hmm.
Teknolojiyi biz üretemiyoruz. Ar-Ge yapamayınca Ar-Ge'yi kimle yapacaksınız? Üniversitelerle yapacaksınız. Siz şimdi üniversitelerle ilişki kuramadığınız zaman burada yetişen çocukların, mühendis adaylarının, teknisyen adaylarının da bilmediği sektöre, yani kaynak sektörüne karşı bir afiniteleri olamıyor.
Doğru.
Gelişemiyor çocuklar. Dolayısıyla mezun olduktan sonra da bunları kaynak sektöründe almak bir hayli güç, çünkü bilmedikleri bir sektör.
Evet.
Dolayısıyla bu zincirleme problemler teknoloji üretmenizi engelliyor. İnsan kaynağına erişiminizi engelliyor. Bunun kök nedenlerinden bir tanesi de derneği yok kaynakçıların.
Hmm.
Yani bu problemlerini konuşabileceği, kamuoyu oluşturabilecekleri bir dernekleri yok. Bir dernek çatısı altında birleşmiş değiliz biz. Şöyle de bir örnek vereyim. Ne kadar önemli olduğunu sektörün. Türkiye ihracatı biliyorsunuz bu sene planlanan 265 milyar dolar.
Hı hı.
Bunun %30'u kaynak yapılarak üretilmiş ürünlerden oluşuyor. Yani 70 milyar dolarlık bir ihracata yön veriyoruz aslında.
Hı hı.
Bu kadar önemli olmasına rağmen bu sektörde bir derneğin olmaması çok çok büyük bir kayıp.
Hmm.
Evet, o da sizin şimdi kendi içinizde bir çalışma.
Evet.
O da sizin kendi iç probleminiz.
Evet. Evet. Evet.
<laughs> Sektöre dair.
Bir araya gelemiyoruz maalesef.
Evet, bir araya bir gelmeniz lazım. Şimdi Türkiye'deki durumu birazcık anlattınız. Dünyayla Türkiye'yi kıyasladığınızda neler söylersiniz? Hem sektördeki pazar payı olarak hem de gelişmişlik, işte makinelerin durumu, insan gücü, kabiliyeti noktasında genel bir sizden şöyle bir değerlendirme alsak.
Şimdi başlangıçta da söylediğim gibi ikiye ayırmak lazım kaynağı. Bir kaynak makineleri tarafı, bir de sarf malzeme tarafı. Bizden sarf malzeme kasıt, biz kaynak işlemi yaparken bir ilave malzeme kullanıyoruz.
Hı hı.
Bu kaynağın şekline göre bir şey olabiliyor, sonsuz bir tel olabiliyor, makaralara sarılı veya çubuk olabiliyor, elektrot diyoruz buna.
Hı hı.
Şimdi aslında pazarın büyüğü elektro ve sarf malzemesi tarafında. Şöyle ki 2023 senesinde pazar büyüklüğü 420 milyon euro civarında kaynak sektörünün toplam iç pazar hacmi.
Hı hı.
Bunun %80'ini sarf malzemeleri oluşturuyor. Yani kaynak telleri ve elektrotları, %20'lik kısmını da kaynak makineleri oluşturuyor.
Aslında iş kullandığımız şey diyorsunuz.
Tabii sarf malzemesi.
Sarf malzemesinde bitiyor ve yenisi.
Çünkü o sürekli bitiyor, yenisi kullanılıyor vesaire. Kaynak makinesi işte yatırım malzemesi.
Peki bu sarf malzemesini biz kendimiz mi yapıyoruz yoksa ithal edilen bir şey mi?
Tek bir sarf malzemesinden bahsedemiyoruz.
Çeşitli.
Çok çeşitli sarf malzemeleri var. En çok satılanları çelik bazlı olan malzemeleri biz kendimiz üretiyoruz. Yani Türkiye'de 3 tane bu konuda hakikaten iyi firma var. Fakat bunlar dediğim gibi bizim harcı alem dediğimiz çeliklerin kaynağında kullanılan, işte üretim için çok fazla büyük teknoloji gerektirmeyen emek yoğun ürünler bunlar.
Hı hı. Katma değeri yüksek değil diyorsunuz.
Katma değeri hiç değil.
Yüksek değil.
Yani 2 euronun altında kilogram fiyatları, öyle söyleyeyim.
Ama iş nükleer santrale gelince, başka bir şeye gelince ne oluyor?
Orada farklılaşıyor. Orada farklılaşıyor. Şimdi orada hem makine tarafında hem de sarf malzemesi tarafında özel ürünler kullanıyor. Biz maalesef hem teknolojik anlamda bu tür üretimlere de kullanabileceğimiz makineler yok. Teknolojik anlamda üretemiyoruz. Ve bunlarda kullanılan malzemeler, sarf malzemeler özel ürünler olduğu için maalesef bunları da üretemiyoruz. Hepsi bunları yurt dışından ithal ediyoruz.
Ne yapmamız lazım üretmemiz için?
Ya bir
Ne eksik olan ne?
ölçek ekonomisi diye bir şey var biliyorsunuz. Yani siz bir şey üretebilirsiniz ama onu çok yüksek miktarda üretip satamazsanız onun için üretim
Dışarıdan almak daha ekonomiktir.
yani bizim üreticilerimiz de onu yapıyor.
Hı hı.
Pazarın en fazla kullanılan ürünlerini burada imal ediyorlar.
Hı hı.
Diğer ürünler de yurt dışından ithal geliyor. Ama makine tarafında durum farklı. Bence makine tarafında mutlaka teknolojik makine üretebilir olmamız gerekiyor.
Hı hı.
Biz onu da konvansiyonel makineyle tabir ettiğimiz çok basit üretimi kolay olan makineleri hala üretmeye devam ediyoruz.
Hı hı.
Bunların bazı zararları da var, istersen onları konuşabiliriz. Fakat teknolojik anlamda olan makineleri maalesef Yine yurt dışından ithal ediyoruz.
Şimdi o teknolojik anlamda olan deyince işin içerisinde anlıyoruz ki işte yapay zekalar giriyor, çipler giriyor, bir şeyler giriyor.
Evet, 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 evet,
Çünkü teknoloji bu demek, yazılım demek, yapay zeka demek, bir de çip demek.
evet.
Yani bu işe girdiğimiz zaman zaten işte katma değeri yüksek makinelerde, ürünlerde, sektörlerde gelişiyor.
Biz yok.
Evet. Ne o zaman şu an sektördeki?
Şöyle söyleyeyim, ben size çok bir Vietnam örneği vermek istiyorum. Çok basit bir örnek.
Tabii buyurun.
2002 ile 2022 yılları arasındaki 20 senedeki bir dönemi kıyaslıyoruz.
Hı hı.
İstatistikler var yani bunlar.
Hı hı.
Mesela Vietnam'ın 2002 senesinde teknolojik ürünler imalatı toplam hacmi 500 milyon dolar imiş.
Hı hı.
Bizim de o dönemde 1.6 milyar dolarmış. 2002 senesinde ne bunlar teknolojik?
3 katı falan.
İşte çipler, piller, elektronik entegreler vesaire.
Hı hı.
2022'ye geldiğimizde Vietnam'ın toplam ihracatı bu ürünlerle alakalı 155 milyar dolar olmuş. Yani 310 katına çıkmış 20 senede. Bizim geldiğimiz nokta 1.6 milyar dolardan 2.1 milyar dolar.
Ne yapmış Vietnam?
%30 artmış. Bütün bunların yatırımlarını yapmış. Bu teknoloji üreten fabrikalar kurmuş. İnsana yatırım yapmış. Teknolojiye yatırım yapmış. Devlet destekli yapmış bunları. Ve başarmış. Şu anda orada telefon bile üretilebiliyor, akıllı telefon.
Hı hı.
Bir de elma örneği vereyim. Bizim kullandığımız elma amblemli telefonlarımız var ya.
Hı hı.
Bakın onların mesela 100 gramı 1500 dolar.
Hı
Yani kilosu 15 bin dolar o makine.
hı.
Bizim 15 bin dolarlık ihracat yapmamız için sarf malzemelerinde 7,5 ton malzeme, 7500 kilo malzeme satmamız lazım. İşte bizim kaybettiğimiz kısımlar maalesef her sektörde olduğu gibi kaynak sektöründe de bu. Biz teknolojiye hiçbir şekilde yatırım yapmıyoruz.
Hı hı.
Kendimizi geliştirmek adına plan, program ve vizyon koyamıyoruz ortaya.
Şimdi burada önemli bir soru geldi. Hani en şey haliyle soracağım. Yani her şeyi devletten bekleyelim mi? Yani sektördeki firmalar ne alemde? Yani hani onlar tabii ki teşvikler bekliyor olabilirler. Başka konular olabilir. Her sanayi sektöründe de oluyor biliyorsunuz. Ama şey mi yani bir atıllık mı var yani sektörde?
Var. Yani şimdi direnç yok.
Yani yeniliğe karşı bir direnç mi var? Ya ben böyle gördüm böyle yaparım mı var yani? Yapay zeka da neymiş canım mı var? Yani bunları da bir hani öz eleştiri yaparak da konuşmak lazım. Devletten beklediğimiz kısmı da önemli. Hani şöyle bir şey olsa da hani şöyle bir yönetmelikte değişiklik oluyor ya da şunda şunda şu alanlarda teşvik olsa biz alır başımızı gideriz.
Teşvikler var aslında.
Hı hı.
Devletimizin onu hakkını teslim etmek lazım. Bu firmalar da aslında konuşuyoruz ama hiçbir şey yapmıyor da değiller tabii. Çok güçlü, ciddi üretim yapan 200 bin ton malzeme üreten firma bunlar.
Hı hı. Hı hı. Rakipler mi çok büyük?
Çok global anlamda rakipler var.
Hı.
Yani devler var, milyar dolar cirolara ulaşmış devler var ve bunların her yerde değişik sarf malzemesi, değişik tipte makineler üreten dünyanın her yerinde çok farklı ülkelerde yatırımları var. Dolayısıyla burada global bir oyuncu olmamız lazım. Global oyuncu olmak için de vizyon koymak lazım ortaya. Şimdi bizim imalatçılarımız zaten Türkiye pazarında oldukça güçlüler. Yurt dışı pazarlarda da bu harcı alem ürünler dediğimiz saf malzemenin bir kısmını ihraç ediyorlar. Dolayısıyla ben bir makine saf malzemesi tarafında çok fazla, o tamamen ölçek ekonomisiyle alakalı bir şey. Ama makine tarafı bence hala Ar-Ge yapılabilir, geliştirilebilir ürünler. Netice itibariyle elinizde bir yapılmış bir ürün var başkası tarafından. Yani onu alıp onu geliştirmek, onun gibi davranmak çok zor değil. Ama vizyon meselesi ve biraz da yani bu işe kafa yormak lazım, misyoner olmak lazım. Belki bu eksikliğimiz var diye.
Biraz da sürece güvenmek lazım. Biz hani genel olarak Türk insanı şeyiz ya, çabuk olsun ya, ne oldu hemen seneye bunun karını elde edeyim istiyoruz.
Evet. Çok doğru.
Yani yatırım yapayım da bir 10 sene sonra, bir 20 sene sonra, hani ben bu şirketin yöneticisiyim ama ben görmem de oğlum, yani işte çocuklarım bunun ekmeğini yer.
Evet. İşte vizyon ve misyon diyoruz.
Yani maalesef o bizde uzun vadeli bir program yapıp ona göre yatırım yapmak pek bizde yok bu yatırımcı zihniyeti.
Evet. Yok işte o vizyon diyoruz biz ona.
Hemen seneye yazayım istiyor deftere kar olarak.
Aslında öyle imkanlar da vardı biliyor musunuz?
Biraz öyle bir sorun var.
Yani özellikle bu 2007-2008'de işte Yunanistan'da başlayan bankacılık krizinin Avrupa'ya yayılmasıyla beraber Avrupa'da teknoloji üreten kaynak makinesi alanında özellikle firmalar vardı, el değiştirdi.
Hı hı.
Bu önemli bir fırsattı bence Türkiye için.
Hı hı.
Yani o dönemde bu firmalarımız bizim Ar-Ge uzun boylu, uzun süreçli bir iş. Belki dediğiniz gibi zaman çok geçiyor, para harcıyorsunuz, ürün çıkacak mı çıkmayacak mı onun belirsizliği var. Fakat bu teknoloji transferi de bu firmaları satın alarak veya bu firmalarda ilgili bölümlerde çalışan önemli insanları transfer ederek bu teknoloji transferi sayesinde aslında yapılabilirdi.
İnsanları
Yani bence o fırsat da kaçtı şu anda.
hı hı.
Onu bizim global oyuncuların hepsi tabii böyle fırsatları çok rahat değerlendiriyorlar.
Değerlendirdiler.
Evet.
Mesela Vietnam örneği çok önemliydi.
Evet.
20 yılda yaptıkları. Orada mesela peki şöyle mi olmuş? Tamamen kendi insan gücü, bilgi birikimleriyle mi? Yoksa o bahsettiğiniz dünyanın global firmaları gidip orada vekaleten hani mi bir şeyleri yürütmüş?
Aslında Çin örneği gibi Avrupa'da bütün firmaların biliyorsunuz tam Çin'de de yatırımları var.
O da önemli. Hı hı. Tabii.
Dolayısıyla siz bir teknolojiyi bir ülkeden bir ülkeye götürdüğünüz zaman aslında o ülke insanları bu teknolojiyle tanıştırıyorsunuz.
Doğru.
Ve dolayısıyla o teknoloji orada gelişiyor Çin örneğinde. Vietnam'da da öyle benzer şeyler olmuş. Oraya gitmiş fabrika kurulmuş. Bir tane iki tane olmuş. Bu aslında iş gücünün görece olarak daha ucuz olduğu ülkelere sunduğu bir fırsatlar.
Doğru.
O ülkeler devlet destekleriyle bunu başarabiliyorlarsa işte büyüyüp gidiyorlar. Çünkü Vietnam niye örnek veriyoruz? Vietnam aşağı yukarı ekonomi olarak ve nüfus olarak bize çok yakın bir ülke.
Hmm.
Yani orada 100 milyon, 110 milyon galiba insan yaşıyor. İhracatlarda işte bizim %30, %40 daha fazla ama toplam ihracatlarının yüksek teknoloji ihtiva eden ürünler oranı %35'lerde.
Mesela Polonya örneği de var. Polonya biliyorsunuz 15-20 yıl önce Rusya'dan kopmuş bir ülke ama şu anda da Polonya ihracatının %15'i yüksek teknoloji ihtiva ediyor. Türkiye'nin toplam ihracatındaki teknolojik ürünler payı %3,5. Bakın 20 sene önce de 3,5'tu. Şu anda da 3,5. Hiçbir gelişim yok.
O zaman 2025 yılı hedefinizi sorayım size. <laughs> 2025'le başlayalım, sonra 2005'lere belki de kalkınma planı.
Ya bizim yatırım planımız var açıkçası. Biz kaynak makinesi tarafında bir şeyler yapmak istiyoruz.
<laughs>
Uzun yıllardan beri de yurt dışındaki partnerlerimizle görüşme halimiz. Aslında biz bu sene imalat yapacaktık. Ona planımızı programımızı yaptık ama malum ekonomik konjonktürden dolayı bunu masamızın bir kenarına koyduk. Süman altı yapmadık. Hemen sağ tarafımızda duruyor. Önümüzdeki sene şartlar yerinde olursa 2025 senesinde biz imalat tarafına güçlü bir şekilde giriş yapmayı düşünüyoruz. Yurt dışındaki partnerimizden teknoloji transfer ederek.
Önemli bir nokta.
Evet.
Sektördeki bu gençlerin ilgisini de kazandıktan sonra diyorsunuz inşallah.
Size çok basit bir örnek vereceğim. Acayip de şeydir, vurucu bir örnek. Onu anlatayım vaktimiz varsa.
Tabii, evet.
Geçen sene sektörel bir fuara katıldık biz kaynak sektöründe. Catering hizmeti aldığımız firma 3 tane genç çocuk gönderdi hizmet etsin diye. Ben de böyle insanlara dokunmayı seven biriyim. Çocuklarla sohbet ettim. Çocuklar 2 yıllık yüksek okulda elektrik bölümünde okuyorlarmış.
Ne güzel.
Ya dedim siz niye burada hani garsonluk yapıyorsunuz? Ne yapabiliriz ki dediler. Dedim hani biz kaynak işi yapıyoruz. Biz de gelip çalışmak ister misiniz? Ya dedi biz staj yapacağız zaten gelelim dediler. 15 günlük staj için geldiler. 3 ay bizde çalıştılar biliyor musunuz?
Ne kadar güzel.
Yani sektörü anlatamıyor çocuklara. En başta bahsettiğimiz gibi bu çocuklara dokunsak aslında mesleğe alıştırsak sevecekler sektörü.
Hı hı.
Bu çocuklar ne yapıyor? Garsonluk yapıyor. AVM'lerde satış temsilciliği yapıyor. Dolayısıyla maalesef ilgili okuduklarıyla bölümle alakalı bir işlere yönlenemiyorlar.
Evet, süremiz azaldı. Son eklemek istediğiniz birkaç cümle var. Onu alalım.
Yapay zeka demiştik. Yapay zeka çok önemli. Biliyorsunuz yapay zeka kaynak teknolojilerine aslında 20 sene önce girmiş bir şey. Yapay zeka nedir? Çok basit anlatımda makinelerin, insanların yaptığı şeyi makinelere yaptırmak. Bu arada öğretmek.
Öğretmek. Makine öğrenmesi yapıyor.
Evet. Bunu da bir robot veya bilgisayar kontrolü robotlar vasıtasıyla yapıyor. Kaynak makinede de robot uygulamaları 20 sene önce vardı. Fakat Endüstri 4 uygulamalarından sonra yani makinelerin, teçhizatların küçülmesi, daha akıllı hale gelmesi, daha az enerji sarfiyatı ile çalışan makineler neticesinde Endüstri 4'ün temelinde o var zaten. Biz herkesin Geçmişte ne çok pahalıydı bu ürünler, ulaşılması çok zordu. Biz şu anda en büyük çalışmamız yapay zeka ile alakalı bu hücreleri geliştirdik. Kaynak hücreleri. Bunu İstanbul'da küçük bir sanayi sitesinde 3-4 çalışanı olan firmaya bile satabilecek hale geldik. Erişebilirliği arttırdık. O konuda çok önemli bir adım attık 2 yıllık çalışma neticesinde.
Çok güzel. Başarılarınızın devamını diliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Programımızın da sonuna geldik. Konuğumuz Vega Makine Genel Müdürü Sayın Serdar Selim Zengin'di. Bu hafta da Üreten Türkiye kapanıyor. Tekrar görüşünceye dek hoşçakalın. Üreten Türkiye.